Herkese merhaba. Yine bir ürün tanıtım videosuyla karşınızdayız. Kare kulplu sapımız gerçek derili olarak web sayfamızda zaten yüklüydü biliyorsunuz. Şimdi bunu müşterilerimizin yoğun isteği üzerine suni derilisini de yaptık. Kare kulpluk bu şekilde satılıyor biliyorsunuz. Bunu böyle de satın alabiliyorsunuz. Sadece plaka süsü olarak da satın alabiliyorsunuz. Peki bunu çantaya nasıl monte edeceğiz? Çift sap olarak gönderiyoruz. Şurada ayakları var bu kulplukların. Bu ayaklardan örgüye saplıyoruz. İç kısımdan büküyoruz. Bir teneke parça gönderiyoruz merdiven gibi. Onları da buradan geçiriyorsunuz. Ve bükerek çantanıza bunu monte ediyorsunuz. Uzunluğu yaklaşık bunun 83 santim civarında. 70 santimden kesiyoruz biz derilerini. Siz de bunu çantanın üst kısmına veya biraz daha alt kısmına monte ederek uzunluğunu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Derimizin genişliği yaklaşık olarak 2.4 santim civarında. Kendi uzunluğu da 80 santim civarında diye söylemiştik. Şuraya kadar 50, şöyle 33 daha 83 santim civarında bir uzunluğu var. Kulplukların ölçüsünde merak edenler olabilir. Şöyle gösterelim. 3,5 santim çarpı 3,5 santim civarında bir ölçüsü var. Şurada taşlar var. Şöyle netleştirip de göstereyim isterseniz. Şu taşları, elmas gibi minik minik taşlar var. Çantaya çok güzel bir görüntü katıyor bu taşlar. Evet, bu yeni ürünümüz hayırlı olsun. Hepinize teşekkür ediyoruz.